Arkadaşlar merhaba. Düzgün çembersel hareketle ilgili temel kavramları görmüştük. Şimdi merkezcil kuvvet, merkezcil ivme ve ortalama ivme kavramlarını göreceğiz. İlk olarak merkezcil kuvvetten bahsedelim. İlk dersimizde söylediğimiz gibi merkezcil kuvvet ve merkezcil ivme daima merkeze doğrudur. Yani yönü merkeze doğru olacak. O zaman diyorum ki bu da merkezde buradaki noktaya göre sol tarafta kaldığına göre yani hem merkezcil ivme, A merkezcil diyoruz yani, hem de merkezcil kuvvet, merkezcil kuvvet merkeze doğru olmak zorunda. Düzgün çembersel hareket yapan cisimlerin hiçbir zaman hızı değişmez arkadaşlar diyeceğiz. Hızı değişmez. Şimdi biz burada merkezcil kuvvet diyoruz ama bu merkezcil kuvvetimizin bir formülü var. F merkezcil diyoruz. F merkezcil eşittir. Bakın kütle çarpı çizgisel hızın karesi bölü R diyeceğim. Bu R zaten bizim çemberimizin yarıçapı. Bu birinci formudur. Önceki dersimizde bir bağıntı yazmıştık. Yani çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçap demiştik. Eğer ben bunu getirip yerine yazarsam bakın devamını getiriyorum. Kütle M çarpı V'nin karesi çarpı R'nin karesi bölü R oluyor. Buradaki R ile buradaki R'nin bir tanesi birbirini götürüyor. Ne kaldı geriye? M çarpı V'nin karesi çarpı R. Bakın gördünüz mü? İki tane formülüm var. Bir tanesi çizgisel hız cinsinden merkezcil kuvvetin formülü. Diğeri ise açısal hız cinsinden merkezcil kuvvetimin formülü. O zaman yazıyorum. F merkezcil M çarpı V kare bölü R'ye eşittir ya da M çarpı açısal hızın karesi çarpı R'ye eşittir diyeceğim. Bu ikisini de mutlaka arkadaşlar kullanacağım. Devam edelim merkezcil ivme kavramımızla. Şimdi O merkezli bir çember etrafında düzgün çembersel hareket yapan bir cismin hızı hiçbir zaman değişmez. Fakat hızın doğrultusu ve yönü görüldüğü gibi sürekli değişmektedir. Hızın doğrultusu ve yönü sürekli değiştiği için de hiçbir zaman ivmesi, bakın ivmesi sıfır olamaz diyeceğiz. Sıfır olamaz diyeceğiz. Burada değişmeyen tek şey ne? Hızınmış. Yani hızın büyüklüğü, hızın büyüklüğü değişmez. Bakın bu çok önemli. Hızın sadece neyi değişiyormuş? Yönü ve doğrultusu değişir. Sadece yönü ve doğrultusu değişir. Şimdi arkadaşlar dinamikte biz şöyle bir formül görmüştük. Yani F eşittir F eşittir M çarpı A görmüştük değil mi? Yani kütlenin yanındaki her zaman ivmeydi. Burada da aynısını yapacağız. Merkezcil ivme dediği, o zaman ben merkezcil kuvvetimi ilk önce yazacağım. Merkezcil kuvvetim neydi? F eşittir M çarpı V'nin karesi bölü R idi. Çizgisel hız cinsinden, ya da F eşittir M çarpı V'nin karesi çarpı R idi. Bu da açısal hız cinsindendi. Şimdi bakın ben M'in yanındakini aldığım zaman her türlü ben ivmeyi buluyorum. O zaman bakın M'in yanındakini alacağım. M'in yanındaki burada ne? V kare bölü R. Bak bu da V kare çarpı R. İşte ben bunlara merkezcil ivme diyorum arkadaşlar. O zaman yazarsam A merkezcil eşittir V'nin karesi bölü R diyeceğim. Ya da A merkezcil ivme V'nin e, açısal hızın karesi çarpı R diyeceğim. Bakın ezberlemiyoruz. Zaten merkezcil kuvvetleri bildiğim zaman her zaman kütlenin yanındaki ivmeyi verir diyorum ve oralardan da merkezcil ivmenin formülünü çıkarmış oldum. Dediğimiz gibi hız hiçbir zaman, hızın büyüklüğü hiçbir zaman değişmez. Hızın yönü ve doğrultusu değişir. Evet, bir de ortalama ivme, ivme kavramımız var. Şimdi dediğimiz gibi neydi? Bir cismin hiçbir zaman hızı değişmiyordu ama ivmesi de sıfır olamıyor. Yani sıfırdan farklı bir değer alacak. İşte ben buraya A noktası diyeyim, buraya da B noktası diyeyim. Bu cismin A B noktası arasında sahip olduğu bir ivme vardır ve ben bu ivmeye ortalama ivme adını veriyorum. Ortalama ivmeyi ben nasıl bulacağım? Şimdi burada bir ilk hızı var değil mi? Burada bir ilk hızı var. Burada bir de bir son hızı var. Bakın A, yani ortalama ivmeyi bulurken ben A ortalama eşittir diyorum. Bakın her zaman hız değişimimi alacağım. Yani son hızdan V son hızdan ilk hızımı çıkartacağım ve bu arayı kaç T sürede aldıysa ona böleceğim. Yani delta T diyeceğim. Bunu da açarsak delta V bölü delta T oluyor arkadaşlar. Şimdi burada delta T ne ama? Biz şunu görmüştük. Bir cismin bir turu için geçen süre periyottu. İşte ben bunun yerine periyot yazacağım. Yani V son eksi V ilk bölü T diyeceğim. Ama bu T komple bir tur atsaydı. Bana sadece A B noktaları arasında soruyor. Yani ben bu çemberi dörde bölersem sadece bir tanesini mi soruyor? İşte ben bu geçen süreye de T bölü dört diyeceğim arkadaşlar. Yani ben bunun son halini yazarsam A ortalama ivme eşittir V son eksi V ilk bölü T bölü dört diyorum gördüğünüz gibi bak. Eğer bu cisim buradan buraya gitseydi T bölü iki diyecektim ya da. Ne kadar süre aldıysa onu yazıyoruz. Evet. Devam edelim. Şimdi bunlar arasında açı olursa birkaç tane uygulamamız var. doksan derece, yüz yirmi derece ve altmış derece için biz ne yapacağız? Unutmayın, her zaman vektörel toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi burada önce burayı alıyorum ben. Burada son hızdan ilk hızı ben çıkaracağım önce. Hemen yazıyorum. A ortalama diyorum eşittir. Son hızdan ilk hızı çıkartıyorum bölü E çeyrek gittiği için de burayı T bölü dört alır diyeceğim. Burayı da T bölü dört yazdım. Şimdi bakın son eksi ilk. Sonu aynen alıyorum. Bakın bu vektörü alıyorum, buraya taşıyorum. Sola doğru V'ymiş burası. Bu son. Eksi ilk dediğine göre bu yukarıya doğru V ise eksi olduğu için aşağıya doğru V olacak. Yani ne olacak? Şöyle aşağıya doğru V olacak. Bakın işte ben İvmemin yönü gördüğünüz gibi her zaman merkeze doğru oldu. Burası V, V ise doksanın gördüğü açı da V kök iki olmak zorunda arkadaşlar. İşte bunu da yazarsam ben V kök iki bölü T bölü dört oldu. Bu doksan derece için uygulamamızda. Şimdi bir de yüz yirmi derece için görelim. Bunları görelim. Sorularda çıkıyor çünkü devamlı. Devamlı çıkıyor. Şimdi bakın. Ben bunları ne yapacağım? Paralel kenar yöntemiyle alacağım. Nasıl? Şimdi mesela Bu V kadarmış. Daha sonra bakın gördüğünüz gibi yukarı doğru V son eksi V ilk, ilki çıkartacağım. Yukarı doğruysa şöyle ne olacak? Aşağı doğru olacak. Bu da V kadar mı şöyle? Bakın işte bu arasındaki açı yüz yirmi ya. İşte bunu yüz seksen derece tamamlayan açıyı alacağız. Yani altmış. Bakın burası işte altmış derece oldu. Burada başlayıp burada bittiği için de ben şu kısmı alacağım sadece bakın. Gördünüz mü? Burası benim hız değişimim. Yani M ve N noktası arasındaki. Şimdi V V ise altmışın gördüğü açı kök üç kadardı. Yani V kök üçtür diyeceğim. O zaman yine aynı şeyi yazarsam A ortalama ivme eşittir V kök üç bölü, bakın dikkat edin, T bölü dört demeyeceğim. Çünkü yüz yirmi derece. Değil mi? E ben üç yüz altmışa, üç yüz altmış dereceye toplamda T sürede aldı dersem yüz yirmi derecede ne olacak? üç katı olduğu için T bölü üç sürede almış diyeceğim. Bakın dikkat edin. O zaman burada delta T yerine ne yazacağım? T bölü üç yazacağım. Çıkan soruları aynen bu şekilde uyguladığımız zaman bütün sorular çözülecek arkadaşlar. Ve son olarak bir de yüz yirmi derecemiz var. Hemen buna da bir değinelim. Şimdi yine aynı şekilde son V son eksi V ilk yapıyoruz. Hız değişimimizi alıyoruz önce. Delta V eşittir V son eksi V ilki aldık. Şimdi zaten sonda bir sıkıntı yok. Şöyle birinciyi aynen, aynen aldım. İkinciyi ters çevirip de alacağım. Aşağıya doğru şöyle ne olacak? Bu da V olacak. Bakın unutmayın. Eğer altmış derece ise ben bunun tamamlayanını alıyorum. Yani yüz yirmi derece. O zaman şurası bakın yüz yirmi derece ise değil mi? Buradan çekiyorum bunu. V, V ise buna da V kadardır diyeceğim. O zaman hız değişimi de ne kadarmış? V kadarmış. O zaman yazıyorum ben bunu. V bölü diyorum. Bakın A ortalama ivme eşittir. E şimdi altmış ise yine aynısını yapacağım. üç yüz altmış dereceyi T sürede aldıysa altmış dereceyi altı katı olduğu için T bölü altı sürede alır diyeceğim. Yani V bölü T bölü altı yazmış olacağım arkadaşlar. Mantığımı kesinlikle buna göre kuruyorum. Başka bir mantık aramıyorum. Evet, şimdi bu sorularımıza geçelim.
Bakalım, sürtünmesiz yatay düzlemde düzgün dairesel hareket yapan iki kilogram kütleli cisim bir tam dönmesini dokuz saniyede tamamlıyormuş. Yani bir tam dönmesini dokuz saniyede tamamlaması demek, bunun periyodu dokuz saniyeymiş diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım, yörünge yarıçapının da üç metre olduğuna göre diyor A cismin frekansı kaç hertz'tir? E şimdi periyot dokuz ise periyot ve frekansın çarpımı her zaman bir olacak. dokuzu neyle çarparsam bir olur? bir bölü dokuzla. O zaman frekansa bir bölü dokuz hertz diyeceğim. Frekansını buldum. O zaman cismin frekansı kaçmış? bir bölü dokuzmuş. Açısal hızı kaç radyan bölü saniyedir diyor. Hemen bakıyorum, devam ediyorum. Açısal hız neydi? V eşittir iki pi bölü t değil miydi? E pi'yi bana bakın soru vermiş, üç vermiş. O zaman pi'nin yerine üç yazarsam iki çarpı üç bölü. E zaten periyodum ben soruda vermiş dokuz saniye. dokuzu yazdım. Bunu da sadeleştirirsem kaç çıkıyor? üç çıkıyor. Bu da e, açısal hızı V eşittir iki bölü üç radyan bölü saniye bulmuş oldum. O zaman açısal hızı neymiş? iki bölü üç radyan bölü saniyeymiş. Çizgisel hızı kaç metre bölü saniyedir diye soruyor. Hemen bakıyorum. C, C neydi çizgisel hız? iki pi r bölü t idi. E şimdi pi bana üç vermiş. Yarıçapı da üç vermiş. O zaman iki çarpı üç çarpı üç bölü periyodum kaçtı? dokuz saniyeydi. dokuzdu. Şu üçler birbirini götürdü. Bakın ne kaldı? iki metre bölü saniye kalmış oldu. O zaman çizgisel hızında kaç buldum? iki metre bölü saniye buldum. Merkezcil ivmesi kaç metre bölü saniye karedir diye soruyor. E şimdi hemen onu yapalım. Neydi? Önce merkezcil kuvveti yazıyorum. F eşittir M çarpı V'nin karesi bölü R değil miydi? İşte şurası benim neyimdi? Merkezcil ivmemdi. O zaman A merkezcil ivme eşittir V'nin karesi bölü R diyorum. E burada çizgisel hızımı ben kaç buldum? iki buldum. ikinin karesi dört bölü yarıçapında kaçtı? üç metreydi. dört bölü üç metre bölü saniye kare bulmuş oldum. Merkezcil ivmem de kaçmış? dört bölü üç metre bölü saniye karedir arkadaşlar. Cisme etki eden merkezcil kuvvet kaç Newton'dur diye soruyor. Hemen onu da yapalım şuraya.
Merkezcil kuvvetimiz neydi bizim? Bakalım. E şıkkındaymışız. Tamam. F eşittir M çarpı V'nin karesi bölü R değil mi? E zaten bakın ben burada merkezcil ivmeyi buldum. Yani F eşittir kütle çarpı A merkezcil diyorum. Kütlem kaç vermiş? iki kilogram vermiş. ikiyi yazdım çarpı. Peki ben burada merkezcil ivmemi kaç buldum? dört bölü üç buldum. dört bölü üçü de yerine yazarsam dört kere iki sekiz bölü üç Newton bulmuş oldum. O zaman cisme etki eden merkezcil kuvvetim de sekiz bölü üç Newton'muş arkadaşlar. Devam edelim. üç saniyede kaç metre yol alır demiş. Şimdi bu düzgün dairesel hareket yaptığına göre bunun bir çevresi var değil mi? Hemen önce çevresini hesaplıyorum. Çevresi neydi? Çemberin çevre eşittir iki pi r idi. E, iki çarpı pi'nin yerine üç yazarsam yarıçapımda kaçtı? üç metreydi. Onu da yazdım. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz metre. Bakın bu bunun çevresi. Demiş ki bana bir buçuk saniyede kaç metre yer değiştirir? E bir tam dönmesi, yani dokuz saniyede on sekiz metre yol almış. O zaman yazıyorum. dokuz saniyede on sekiz metre yol almışsa bana sorduğu ne? bir buçuk saniyede kaç metre yer değiştirir diye soruyor. O zaman bir buçuk metrede kaç metre yer değiştirir diyeceğim. E şimdi e, çarparsam bunları da on sekiz çarpı bir nokta beş eşittir dokuz çarpı x. Bunda bunu sadeleştirsem burada iki kaldı. bir buçuk iki ile çarparsam x eşittir üç metre yer değiştirir diyeceğim arkadaşlar. O zaman üç saniyede bir buçuk saniyede kaç metre yer değiştirir? üç metre yer değiştirir dedik. dört saniyede kaç derece açı tarar demiş. E şimdi dokuz saniyede bir tam tur döndüyse, yani dokuz saniyede üç yüz altmış derecelik bir açıyı taramışsa diyeceğim ki dört saniyede kaç derece açı tarar diyeceğim. Bunu da çarparsak yan tarafa hemen bunu da yazalım. Şöyle.
üç yüz altmış, üç yüz altmış çarpı dört bölü dokuz dersek dokuz kere dört otuz altı, buradan kırk yapıyor. dört kere dört on altı, yani yüz altmış derecelik bir açıyı taramış oldu. O zaman dört saniyede de yüz altmış derece açı taramıştır diyeceğiz. Devam edelim ikinci sorumuzda. Bakalım buna da düzgün dairesel hareket yapan bir cismin hızı altı metre bölü saniye ve merkezcil ivmesi on iki olduğuna göre dairesel hareketin yarıçapı kaç metredir diye sormuş. E şimdi cismin hızını altı metre bölü saniye olarak vermiş ve merkezcil ivmesini de A merkezcil on iki metre bölü saniye olarak vermiş. O zaman ben merkezcil ivmeyi yazarsam ilk önce merkezcil kuvveti yazıyorum. M çarpı V'nin karesi bölü R idi. İşte V kare bölü R merkezcil ivme demekti. O zaman V'nin karesi bölü R eşittir dersek, e zaten bana bunu on iki vermiş. Yazıyorum. Hızımı da altı vermiş. altının karesi otuz altı bölü R eşittir on iki dersek, otuz altıyı neye bölersek on iki yapar? üçe bölersek o zaman burada yarıçapı üç metre çıktı. O zaman dairesel hareketin yarıçapı üç metreymiş diyeceğiz. Açısal hız kaç radyan bölü saniyedir? Ona girelim. V eşittir diyorum. Açısal hız neydi? V eşittir iki pi bölü T idi. O zaman biz burada neyi bulacağız? Önce periyodu bulacağız. Periyodu bulmamız için de şuradaki çizgisel hızı arkadaşlar açmamız gerekiyor. Bunu açarsak neydi? Eşittir iki pi r bölü T idi. V'yi yerine yazıyorum. altı eşittir iki çarpı pi'nin yerine üçü yazıyorum çarpı. Biz R'yi zaten A şıkkında üç bulduk. üç bölü T diyoruz. üç kere iki altı sadeleşti. Buradan periyot kaç çıktı? üç saniye çıktı. Hatta C'yi de bakın bulmuş olduk. Cismin periyodu kaç saniye demiş? üç saniye demiş. Onu hemen bulduk. Şimdi B şıkkına geri dönüp açısal hızı hesaplıyoruz. Devam edelim buradan da. Pi'nin yerine üç koyarsak iki çarpı üç bölü periyodu da üç bulduk.
Üçler birbirini götürdü. Buradan açısal hızı iki radyan bölü saniye bulmuş olduk arkadaşlar. O zaman masamızda kaçmış? iki radyan bölü saniyeymiş. Cismin kütlesi beş kilogram ise cisme etki eden merkezcil kuvvet kaç Newton'dur diye sormuş. Ona bakalım hemen. D eşittir F merkezcil kuvvet eşittir diyelim. İki tane vardı. Bir tanesi çizgisel hız cinsinden. Bunu mutlaka yazıyorum. İkisini de bilmemiz gerekiyor. Diğeri de açısal hız cinsinden. İstediğimizi kullanabiliriz. Ama ben açısal hız cinsinden kullanacağım. Burada iki bulduk çünkü. E, kütlesi beş ise demiş. beş çarpı açısal hız ikinin karesi dört çarpı. E zaten bunun yarıçapını kaç bulmuştuk? üç metre bulmuştuk. üç bulduk. Buradan da çarparsak altmış Newton gelmektedir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Şimdi yatay düzlemde yarıçapı iki metre olan bir çember üzerinde dönen üç kilogram kütleli cisme etki eden merkezcil kuvvet yirmi dört Newton olduğuna göre merkezcil ivmesi nedir diye soruyor. Bakın yazıyorum ben. Neydi? Merkezcil kuvvetim eşittir M çarpı V'nin karesi bölü R değil mi? Bu M'in yanındaki her zaman ivme değil miydi? E zaten bana üç kilogram olduğunu vermiş. O zaman ben buraya bakın yazıyorum. F merkezcil kuvvet eşittir kütle çarpı merkezcil ivme diyorum. E zaten bana merkezcil kuvveti yirmi dört vermiş. yirmi dört eşittir. Kütle de üç kilogram demiş. üç çarpı A merkezcil dersek buradan merkezcil ivme sekiz metre bölü saniye kare bulmuş olduk. O zaman cismin merkezcil ivmesi sekiz metre bölü saniye kareymiş. Çizgisel hızı kaç metre bölü saniyedir diye soruyor. E tamam, buradaki v kare bölü r'ni sekize eşitleyeceğiz. Buradan da r'yi çekeceğiz. O zaman v kare bölü r eşittir sekiz dersek burada da yarıçapını iki vermiş. R'nin yerine iki yazıyorum. V'nin karesi bölü iki eşittir sekiz. Çarparsam V'nin karesi eşittir on altı. Neyin karesi on altıdır? dördün. Buradan da çizgisel hızım dört metre bölü saniye bulmuş oldum. O zaman çizgisel hızım da dört metre bölü saniyeymiş. Açısal hızı kaç radyan bölü saniyedir diye soruyor. Hemen onu bulalım şimdi. Şimdi V kare bölü R'ydi ya. Bir de merkezi ivmenin açısal hız cinsinden yazalım. O da neydi? V'nin karesi çarpı R'ydi. E bu da sekize eşit olacak. Değişen bir şey yok ki. O zaman yazalım. V'nin karesi çarpı yarıçapı kaçtı? iki metreydi. iki eşittir sekiz diyorum. Her iki tarafı ikiye bölersem burada dört kalıyor. Açısal hızın karesi eşittir dört ise açısal hızı da iki radyan bölü saniye bulmuş oldum. O zaman açısal hızım da iki radyan bölü saniyeymiş. Periyodu kaç saniyedir diye soruyor. O zaman e, açısal hız eşittir iki pi bölü t diyorum arkadaşlar. Burada pi'nin yerine üç yazıyorum. Açısal hız iki bulmuştum. iki eşittir iki çarpı üç bölü t dersem buradaki ikiler birbirini götürüyor ve çarparsam da periyodumu da üç saniye, cismin periyodunda üç saniye bulmuş oldum. Arkadaşlar burada konumuz sona eriyor. Bunlarla alakalı bolca örnekler çözün. Üçüncü bölümümüz olan son bölümümüzü de çekeceğiz. Şimdilik dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.